Of arkadaşlar, o kedi ne öyle çok tatlı, şuna bakar mısınız? O kediyi alıp eve götürmeli miyim? Şuna bakın, çok tatlı. Bizim çocuklar çok sever onu. Evet, o kediyi eve götüreceğim. Şuna bakar mısınız ya? Arkadaşlar kediyi eve götürmemi isteyenler yoruma götür yazsın. İstemeyenler de hayır götürme yazsın. Yani ben götürmek istiyorum. Şuna bakar mısınız? Gerçekten çok tatlı bir kedi. Ayrıca bu kedinin tatlı olduğunu düşünenler videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Hadi bakalım evcilleştireceğiz onu. Gerçekten çok tatlısın Efekan. Kedi maması için teşekkür ederim. Önemli değil ya, ne demek, ne zaman istersen. Ee, senle beraber e, faye kovalamaya gideyim mi? Evet, faye kovalayız, çok eğleneceğiz. Aslında çok güzel olabilir, harika bir fikir. Evet, bence de harika bir fikir. E, dur şu çöp kovalayın oyda bir faye oyacaktı. Ben onu bir buyayım en iyisi, onu kovalayayım. Olur Efekan, bulunca miyavla, tamam mı? Tamam dayı, merak etme, miyav miyavlayım. Evet bakayım neredeydi? Buylaydı bir yerdeydi o faye. O faye yok, bu aytlaya mı giydi acaba, neye kayboldu ya? Evet buylayda oyduğunu eminim ama buyamadım. Özür dilerim, bir yardım eder misin ha? Neye kayboldun? Pisicik. Oyamaz miyav. Neredesin neredesin? Kaybettim onu. Of abi ablalay, neye kayboldu bu? Ne güzel beraber faye yakayacaktık ya. Of ya. Evet yakaladım o kediyi, yakaladım. Hemen eve götürmeliyim. Dükkanda açık kaldı ama yapacak bir şey yok. Kedi çok tatlı arkadaşlar. Eve götürüyorum onu. Of şimdi buradaydı. <laughs> Terk etti galiba beni, neye gitti abi ablalar, nerede bu? Bir yer varsa lütfen yorumlara yazsın. Miau. Of ya of ya. Hı, işte faye. Oyamaz, gel buraya faye, gel buraya, kaçma benden. Of fayeyi de kaçırdık iyi mi? Bir an önce onu buymayayım. Hemen buymayayım onu, ben iyi bakayım yanımdan sakın ayırmayın.
Tam adam olduğu yerde duruyordu, tamam mı? Ben de arkasından yavaşça yaklaştım yaklaştım. Ondan sonra da bir havladım. Adam neye uğradığını şaşırdı, korkudan bayılıyordu neredeyse.
<laughs> Bu gerçekten çok iyi bir hikaye patron. Ben de tüm gün var ya arabaları kovalayıp durdum yani o kadar.
Evet, aslında gerçekten o da çok eğlenceli. <laughs> He, Efekan geliyor.
Merhaba merhaba Kayabaş, ben geldim. Benim yanımda dolaşan bir kedi vardı. Kafasında e, pembe bir kurdele var. Onu gördünüz mü acaba?
Hayır Efekan, görmedik. Biliyorsun ki sizinle barış yaptık, o da hiçbir şey yapmadık.
Evet, ben tüm gün araba kovaladım.
Ya of, iyi ya ki kokusunu almışsınızdır Kayabaş, lütfen ya. Yoksa ona saydınız mı? Doğruyu söyleyin bana.
Efekan, bizi sinirlendirmeye başlıyorsun.
Evet.
E, şey tamam tamam ya, sakin olayım lütfen, miyav miyav sakin olayım.
Çabuk uza buradan. Onu görürsek sana haber veririz.
Tamam sayın, görüşmek üzere, hadi in hoşça kalın anneciğim, biraz daha duysam saydayacaklar bana. Of abi ablalay, kime soysam acaba, kime soysam ya? He? Bizim şu kedilere soyayım ben en iyisi. Onlar iyi ki görmüştür. Buyacağım onu, buyacağım, merak etmeyin. Aferin Arda ya, ne gerek vardı şimdi bu kediye, şuna bak, evin altını üstüne getirecek. Ne yapayım Elif, çok tatlıydı, şuna bak, çok tatlı değil mi? Evet anne, lütfen burada kalsın, çok tatlı. Of tamam tamam kalsın ama ona iyi bakacaksınız, tamam mı? Tamam tamam, hiç merak etme, o iş bende. Çok güzel oyunlar oynayacağım onunla. Yani şu kedinin tatlılığına bak baba, çok iyi yapmışsın. Şuna bak, pisi pisi, gel buraya pisi pisi. E, kime diyorum, kaçma kaçma, gel buraya. Arkadaşlar çok tatlı, bakın nasıl da geziyor. Oy da oralara çıkma. Oo, bak oraya çıkarsa annem çok kızar. Burası tezgah. <laughs> Olamaz, şuna bakar mısınız, ne kadar da tatlı. Of ya, işimiz var bu kediyle, her yere tırmanıyor arkadaş, of ya. Of nerede bu kediler ya, nerede bu kediler? Dur şunlara sinyal göndereyim. Miau. Alo, neredesiniz ya, kime diyorum? Aha şuradan geliyor ses dayı. Tamam dayı, parktalar galiba. He işte oydalay. Hop tamam dayı, buydum sonunda sizi. Merhaba Teki, nasılsın?
Aa, iyiyiz Efekan, sen nasılsın?
İyiyim ben de. E, hatırlıyor musunuz benim yanımda e, pembe kurdele bir kız vardı. O kediyi gördünüz mü acaba? Sabahtan beri uyuyamıyorum. Tam arkamdaydı. Sonra bir döndüm kaybolmuş.
Biz nereden bilelim oğlum o kediyi?
Demek ki seni sevmiyormuş.
He, düzgün konuş lan, düzgün konuş. Biz onunla beraber fare avlayacaktık, tamam mı?
<laughs> Artık avlayamayacaksınız. Belli ki bunu istemiyormuş.
Vay, beni iyice sinirlendirdiniz, tamam mı? Bunun hesabını vereceksiniz oyun bana. Deyin bakayım, ne uyuyorsun lan? Ulan şimdi sorayım size. Oyamaz ne biçim uyuyorsunuz? Görürsünüz lan siz şimdi. Aa, oyamaz ne biçim uyuyorlar? Ay bakayım bir daha benimle düzgün konuşacaksınız oyamaz. Hayır oyamaz. Bugün şehirde gün çok sakin geçiyor. Hiçbir olay olmadı. Bu gerçekten çok şaşırtıcı arkadaşlar. Ha, o ses ne lan? Yandaki parkta bir şeyler oluyor. Alo, alo ne oluyor da? Lan kavga etmeyin, ne yapıyorsunuz? Şuna bakın, iki kedi bir kediye saldırıyor. Ulan bu sarı nasıl bir kedi? E, ayrılın diyorum size, çabuk ayrılın. Lan bıraksanıza kedi. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ayrılın çabuk. Bırakın o kedinin peşini sersemler. Şuna bakın, hala peşinden gidiyorlar. İnanamıyorum ya. Ulan olay yok dedik mi kediler olay çıkarmamıştı. O iki kedi o bir tanesine çok sinirlenmiş olmalı. Acaba niye? O kedi de biraz değişikti arkadaşlar. Böyle kafası biraz büyük. Sanki bir tanıdık geliyor bana. Kim olabilir ya? Neyse artık ben devriyeye devam edeyim. Öyle değil mi? Biraz da şu tarafa gideyim. Oh, inanamıyorum. O kedileri elinden zor kurtuldum. Şu suyatıma bakın, her tarafımı çizdiler ya. Hayabeye çevirdiler. Ben en iyisi evin oraya gideyim abi ablalar. Öyle değil mi? Yıfkı, yıfkıya soyayım.
Yıfkı kesin bana yardım eder. O benim can dostum. Hadi bakayım. Yıfkı, Yıfkı iyi misin? Yıfkı oyum sana bir şey soymam lazım. Yıfkı, üzgün gözüküyorsun. Niye konuşmuyorsun? Oyamaz, ne oldu? Yoksa eve yeni bir misafir mi geldi? Genelde eve bir giyince böyle davranıyorsun. Tamam sen burada kay bakayım, ben şuradan giyip bir bakayım. Canım kedicim, canım benim ya, çok tatlısı gerçekten. Acaba senin adını ne koysak? Bak şu kurdelen de çok güzel gözüküyor gerçekten. Harikasın ya, ne tatlı bir şeysin sen öyle. He, ne oluyor da? Oyamaz bu abi ablalay demek ki buradaymış. Of, onu buradan çıkarmam lazım. Hemen bir işaret yollayayım ona, tamam mı? Hadi bakayım. Ay, işaretimi ayması lazım. Miau. He, ne oldu, bir şey mi var? Tamam, sıkıldın herhalde, gidebilirsin. İşte işte geliyor, tamamdır, işte buydum seni, neredesin sen ya? Efekan beni nasıl buydun sen? Kızım her yerde seni arıyorum ama bir türlü buyamadım. Niye kayboldun ortadan, niye kaçıyorsun? Ya ne güzel fareyi almayacaktık. Biliyorum, tam seninle konuşurken biri beni yakaladı ve kaçırdı. Of ya, kim o? Mahvedeceğim onu, kim o? Galiba senin babandı. He, babam mı? Oyamaz. Evet oyabilir yani. O zaman yapacak bir şey yok. Çok tatlı oyduğun için de. Hadi buradan gidiyoruz artık. Of ya, ama burası çok sıcak ve çok güzel. Tamam tekrar geri geliriz, tamam mı? Hadi gidelim şimdi. Hadi hadi bu taraftan, çabuk bu taraftan, görüşürüz Rıfkı. Bay bay Rıfkı. Of ya, bu kedinin hiç sesi çıkmıyor. Nerede kaldı acaba? Minnoş neredesin? Minnoş mu? Minnoş bu arada güzel isimmiş arkadaşlar. Ee, bu Rıfkı'nın sesi neye havlıyor acaba bu yine? Bakayım şey. He, kapı açık. Olamaz Minnoş. Minnoş neredesin? Aa, hayır küçük kızım neredesin? Nereye kayboldun? <laughs> Olamaz, kaçtı mı yoksa? Rıfkı, Rıfkı oğlum kaçtı mı? Olamaz, babam mahvedecek beni, mahvedecek. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Bulacağım seni Minnoş, bulacağım. Nereye kaybolduysan bulacağım. <laughs> Neredesin Minnoş'um? Hadi hadi kapı önünü bak, tam buradan yakalayacağız onu, yakalayacağız üst tarafta. Hadi bakayım. E işte böyle, kaçmasına sakın izin verme, önüne at ya. Tamamdır. Olamaz, çok hızlı bu. Ha, ha, yakalayacağız onu. Miau, gel buraya seni kedi. Gel buraya, yiyeceğiz seni, tamam mı? Olamaz, kaçıyor. Önünü kes, önünü kes, çabuk önünü kes, yakalayacağız onu. <laughs> Çok eğleniyoruz. Of ya, çok sıkıldım. Artık akşam olsa da eve gidip şu kediyle oynasam çok tatlıydı ya. Ha, ne oluyor lan orada? <laughs> Şu kedilere bakın, fare kovalıyorlar. Allah Allah, ne kadar da tatlılar. Ama bana bir yerden tanıdık geliyor bu kedi. Yoksa tahmin ettiğim şey mi arkadaşlar? İnanamıyorum. Ha Ali. Babacığım sana söylemem gereken bir şey var. Dur tahmin edeyim. Kedi kaçtı değil mi? Evet, nereden bildin? Çünkü az önce burada fare kovalıyordu.
Ha, gerçekten mi? Peki ne yapacağız? Ne mi yapacağız? Peşine düşeceğiz. Çabuk beni takip et. Gel buraya. Of güzel tatlı kedi, seni yakalamak için çok uğraştım. Evet, e, her yerde bizi arıyor babamlar. Yapacak bir şey yok. Güye güye kolay gelsin. Artık biz sizden kurtulduk. Öyle değil mi Minnoş? Vay be arkadaşlar, bugün gerçekten başıma bir sürü bela geldi. İlk önce kız arkadaşım kayboldu. Ondan sonra köpek çetesi neredeyse beni parçalıyordu. Sonra ben de kedi çetesine gittim. E, yüzümün halini görüyorsunuz, onlar da beni parçaladı. Sonra dedim bari eve gideyim. Eve gittim, bir de ne göreyim. Aslında onu babam kaçırmış.
Evet çocuklar, herkes tahtadaki problemi görüyor değil mi? Çabuk herkes çözsün bunu. Çok basit bir problem, tamam mı? Herkes ama herkes çözecek bu problemi. Problemi çözebilenler hemen yorumlara yazıyor. Ve bu sersemlerin de çözebilmesi için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi bu problemi nasıl çözeceğinizi anlatıyorum, tamam mı? Bakın şimdi burada on beş var, artı on altı.
Ayo ayo Efekan, Efekan hazır mısın oyum? Hazırım hazırım, hadi yapayım hadi.
Evet bakalım, herkes anladı mı? Bunu çözene bir tane ödül vereceğim, tamam mı? Herkes hazır olsun, ödül vereceğim yani. Evet. He. Ne oluyor lan? Olamaz. Baldican? Baldican nerede? Hayır, Efekan nerede?
Kaçtılar öğretmenim.
Olamaz, alarmı çalıştırın.
Çabuk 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 bu taraftan hadi gidiyoruz gidiyoruz işte ben ha. Oyamaz, ayağım kayıyor.
Hayır, şimdi ne yapacağız?
Güvenlik abi bize bakıyor.
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Şey biz kantine gelmiştik, merhaba Hayri abi. Çocuklar sizin derste olmanız gerekmiyor mu ya?
Şey evet gerekiyor. Yürü Efekan, yürü kaç.
Çabuk ya obaya, çabuk çabuk acele et, peşimden gel.
Oyamaz Efekan, şimdi ne yapacağız?
Merak etme, ben her şeyi planladım, tamam mı? Şimdi sakin ol ve beni takip et. Hadi bakayım, B planına geçiyoruz. Bu ilayda bir yerde uyumalı. Of neredeydi ya? Of bu yası mıydı? Şöyle biraz daha bakayım. Bu yası mıydı?
Ya Efekan ne yapıyorsun?
Sen etrafı gözle, gelen giyen yok değil mi?
Hayır hayır yok.
Tamam güzel. Buraya bir yere saklamıştım. Tamamdır işte buydum. Tamam işte burada. Bir kazma bir de yay kazıcı. Tamamdır. Okuldan kaçmamız için ihtiyacımız olanlar bunlar. Hadi bakayım şöyle kazayım. Oy bu baytaylı daha iyi kazılıydı. İşte böyle şimdi at yattı tuvalete gidiyoruz. Çabuk hadi peşimden gel. Hop tamamdır. Of of ayağım acıdı. Evet Baydican, Baydican hadi hadi oyum gelsene sana diyorum. E, o işte buradasın.
Ah, oyamaz, şimdi ne yapıyoruz, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi aşağıya doğru kazıyoruz. Hadi bakayım şöyle şuradan bir kazmaya başlayayım. Hop tamamdır. Hop işte böyle. Tamamdır. Oyamaz, tuvaleti mahvettik. Yapacak bir şey yok. Aşağıya doğru kazacağız.
Tamam ben de arkandayım, geliyorum.
Beni takip et. En son burayı kapamamız gerekiyor. Anlamamaları için. Hadi.
Efekan, Baldican neredesiniz oğlum? Sizi bulacağım bulacağım, neredesiniz? Güvenlik, Efekan'da Baldican'ı gördün mü?
Evet efendim, gördüm az önce buradalardı, sonra gittiler.
Anladım sersemi. Peki sen niye hala buradasın? Niye peşlerinden gitmedin? Kafayı mı yedin sen, güvenlik değil misin ya?
Efendim kaçacaklarını düşünmemiştim, çok özür dilerim.
Baldi Bey, Baldi Bey buraya bakın.
He?
Az önce tuvaletten bir ses geldi. Bir şeyler dönüyor olabilir.
Olamaz, oradan mı kaçıyorlar yoksa? Bulacağım sizi, hiç yaramaz. Bulacağım bulacağım, göreceksiniz bakalım neredesiniz? He? Burada kimse yok ki, olamaz. He? Buranın kapısı açık. He, of, burada da bir şey yok. Bir dakika. Buranın kapısında bir sıkıntı var. Şimdi üstün karate yeteneğimi kullanacağım. Hop işte kırdım, hop kırdım kırdım işte böyle. Ha? Oh, hayır. Buradan tünel açarak kaçmışlar. Efekan, Baldican, cezalardan ceza beğenin.
Duyuyorum duy, az kaydı az kaydı.
Acele etme, acele et hadi.
Tamam tamam neredeyse vardık neredeyse, hop işte bu tezgah aşağı, of ayağım acıdı.
Uyan benim de ayısı. Bu yası neyisi, neye getirdin bizi?
Sakin ol, bu yası yay ayıktı tamam mı? Kanalizasyonun oyası, buradan kaçacağız.
Oyamaz. Burada korkunç yaratıklar olabilir Efekan.
Biliyorum, bu yüzden sakın yanımdan ayrılma tamam mı? Hadi Baydıcan, ben her şeyi planladım tamam mı? Hiç merak etme. İşte burada sandık var. Oyamaz, zombiler geliyor bile. Şuna bakar mısın? Hop ay bakayım şu zombileri. Ay şunu da ay tamamdır. İşte bu kadar. Bak bak hala geliyor. Ay bakayım şunu da tamam. Oha bunlar bayağı kayabayıkmış. Hemen mermi değiştireyim. Ay bakayım şurada şunu da şöyle ay tamam.
Efekan oyun, ben korkuyorum ya.
Korkma korkma, peşimden gelmeye devam et. Sakın korkma, yanımdan da ayrılma. Buradan kurtaracağız, merak etme. Hadi oyum hadi gelsene, sana diyorum gel korkma.
Oyamaz, tamam geliyorum.
Hadi bakayım şöyle hemen gideyim, hop şunları da şöyle ayayım bakayım daha var mı zombi? Hop şöyle bakıyorum. He, tamamdır kimse kaymamış. Hadi gel buraya sana diyorum. Baydıcan, Baydıcan neredesin? E, işte buradasın. Hadi bakayım gidiyoruz. Of umarım burada kimse peşimize takılmaz. Şöyle biraz daha gideyim. Hop kim varmış bakayım burada. Tam burada kimse. O anneciğim bu ne? O yamaz nedir şeytanı? Tamamlayıp bunu da hallettik. Artık buradan çıkabiliriz.
E, bitti mi gerçekten? Bitti mi, gidiyor muyuz?
Gidiyoruz gidiyoruz merak etme. Abi ablalar tamamdır. Okuldan kaçma görevi başarıyla tamamlandı. Şimdi buradan yukarı çıkıp dışarı çıkacağız. Hadi bakayım saymaşıklardan tırmanalım şöyle. Hop işte böyle. Neredeyse vardık, peşimden ayrılma. Hop işte böyle tamamdır. Dışarıdayız hadi Baydıcan.
E, sonunda baydık. Bir önce buradan gideyim ben demek ki.
Hadi gel bu taraftan, görüyor musun? Bak tam okulun önündeyiz.
Bak.
Vay canına, okuldan kaçmayı başardık, yaşasın.
O da ne? Okulda bir şey uyuyor. Yoksa o okuy mu bitti? Herkes daha yiyor. Şuna bakar mısın? Hı, oyamaz. Efekan, Baydican ne yapıyorsunuz burada? Okuldan kaçtınız, bayağı eğlenmişsiniz de.
Ne yemesi be, ne yemesi? Zombilerle savaşıyorduk.
Uyan okuldakilerle aynı zamanda çıktık. Kaçsaydık okulda şimdi onlarla beraber çıkacaktık. Of ya. Uyan ben de sizi eğleniyor sanıyorum ya. Sersemler sizi.
Efekan, Baldican neredesiniz lan, neredesiniz? Ulan sizin yüzünüzden zombilere yem oluyorum. Gelin buraya, bulacağım sizi. Of Efekan ya, senin yüzünden boşuna okuldan kaçtık.
Uyan sen demedin mi bana okuldan kaçayım diye?
Hiç de bile ben öyle bir şey demedim.
Uyan yalan söyleme, derste söyleyen sendin ya.
Uyan şimdi sana göstereyim gününü.
Sen kimi dövüyorsun oğlum, sen şimdi görürsün. Ay bakayım senin yüzünden oydu. Aa, aa, uyumasa da Baydican ne biçim uyuyorsun? Uyan şimdi seni doydu da pişman etmez. Aa, anneciğim ne biçim uyuyor bu be? Ay bakayım şurada. Hop şurada şöyle ay, şimdi görürsün. Ay bakayım mahvettim seni.
Neredesiniz, neredesiniz, bulacağım sizi.
Anneciğim oyamaz oyamaz. Heh, Baydican duy bir ses geliyor.
Hayır bu babam, şimdi ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Tabii ki de saklanacağız, yürü. Çabuk beni takip edin. Bu taraftan bu taraftan oyamaz. Yine döndük dolaştık okuya geldik ya. Hemen şöyle gideyim. Neye saklanacağız abi ablalar? Bu bizi her yerde buluyor, her yerde. Ha.
Neye bakıyorsun oğlum öyle?
Aklıma bir fikir geldi.
Gelin buraya, gelin buraya.
Oyamaz geliyor. Acele etmeyin. Hadi çabuk.
Evet, evet burada onların seslerini duymuştum. Evet tam buradalardı. Ee, o kavga ediyorlardı. Ee, demek birbirinize düştünüz. Belki de okula girdiler arkadaşlar, öyle değil mi? Bulacağım onları, bulacağım. Neredesiniz lan, neredesiniz? Uf, nereye kayboldu bunlar ya, nereye kayboldu? Seslerin buradan geldiğine emindim ya, emindim. Ulan sizi bir bulayım var ya, mahvedeceğim, mahvedeceğim sizi. Sanki yer yarıldı, içine girdiler ya. <laughs> Of ya of. Sizi bir bulayım var ya. Ha? Efekan.
Me- me- merhaba Baydi öğretmenim.
<laughs> İşte buldum sizi. Baldican nerede?
Ee, şey arkanızda.
Ne, arkamda mı? Bakayım, işte buradasın. Uyamaz ya, beni niye ispiyonluyorsun oğlum? İspiyonlamasını da bulurdum zaten. Şimdi yedim sizi şimdi. İyi bir cezayı hak ettiniz siz.
Şey ya bu biraz fazla oymadı mı sizce de? Of sabahtan beri çay içiyoruz. Hadi hadi acele edin. Daha yapılacak bir sürü iş var.
Evet Hasan Usta'yı duydunuz, hadi.
Demek okuldan kaçarsınız. Cezayı çoktan hak etmiştiniz. Of tamam babacım ya, bir daha yapmayacağım. Hadi bak hadi, hala bekliyorsun. Bu duvar akşama kadar sapsarı olacak, tamam mı? E, ta- tamam fakir dedi, tamam hemen bak başlıyorum, gördün mü bak nasıl da kıyıyorum. Oyamaz oyamaz aydım işte bak. Tamam da of hepsi senin yüzünden Baydican.
Çok konuşmadan hadi şu duvarı bitireyim, çabuk kıyı şurayı da bana ver.
Bana ne be, git kendi şeyi kendi kıy. Ay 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 ben şunu şöyle kıyayım hop tamam şöyle yerleştireyim. Of bunlar bitmez ya, sabah kadar çalışsam yine bitmez, canım çok sıkılıyor. Nereden Ben o kuyudan ya.
Her şey senin yüzünden oydu zaten.
Ya bak bana suç atıp durma, mahvedeyim seni. Ay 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 şuna bakar mısınız, nasıl bitecek bu, nasıl bitecek? Of yoruldum iyice, Konya'da bir aymaya başladı. Hadi bakayım hemen şunları da şöyle bir yerleştireyim. Hop tamamdır. Bu da tamamdır. Heh, heh, çok yoruldum. Oyum sen de çalışsana, bir şeyler yapsana.
Ya ben senden çok çay içiyorum, tamam mı? Şimdi biraz dinleneceğim.
Dinleyecek misin? Öz seni var ya doydu da pişman edeyim ha. İn lan oradan, ben sana göstereceğim dinmeyi. İn oradan çabuk, in diyorum sana. Bunlar bir de kavga ediyor. En iyisi cezalarını birkaç saat daha uzatalım.
Güzel fikir, ne diyorsun Hasan Usta?
Harika olur. İnşaatı devam eden bir gökdelen vardı. Orada da çalışmaya başlarlar. Ne gökdelen mi? Yok yok kaysın. Gerçekten hiç gerek yok. Öyle değil mi Baydican? Ben Baydican'ı çok seveyim ya.
Evet evet öyle canım benim, ne güzel çalışıyorsun sen öyle.
Evet evet sen de çok güzel çalışıyorsun Baydican'cığım. Bakın bakın hiçbir sorun yok. Bakın nasıl çalışıyoruz gördünüz mü? Hop hemen şöyle gökdelen falan hiç gerek yok böyle şeylere yani. Hemen şunu şöyle yerleştireyim. Heh, heh, beyim aydın. Ha, ama iyiyim bak sorun yok. Hala çalışmaya devam ediyorum işte böyle. Hop tamamdır. Sen istersen biraz dinlen Baydican, ben devam edeyim şöyle. Hop tamamdır. Ay.
Yok yok ben devam edeyim, teşekkür edeyim canım arkadaşım.
İşte böyle. Arkadaşlar bunlar başka bir şeyden anlamıyor ya. Neyse bakalım, umarım derslerini almışlardır. Sizce onlara farklı bir ceza verelim mi? Vereceksek bu ceza ne olsun? Herkes fikrini yorumlara yazsın. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi.